Merhaba arkadaşlar, Dark Souls serime hoş geldiniz. Ee, kanalın ilk videosu olacak bu. Benim de ilk videom. Bu yüzden ses konusunda ve görüntü konusunda kalite sorunları olabilir ve oyun oynarken hatalar yapabilirim arkadaşlar. Bunlar için şimdiden kusura bakmayın diyorum. Ee, oyuna başlayalım hemen arkadaşlar. Bir karakter falan oluşturalım. Oyunu Dark Souls iki bildiğiniz gibi çok zor bir oyun. Ya ben bu oyunu daha önce çok fazla oynamadım.
Perhaps you've seen it.
Hatta hiç oynamadım diyebiliriz. Ama bir videosunu izledim sadece. Az, açıkçası sıkıcı geldi. Bu sıkıcılık oyundan dolayı mı yoksa oyun oynayan kişiden dolayı mı onu bilmiyorum. Eğer yani isterseniz olumlu tepkiler gelirse ben bu oyunu seri halinde çekebilirim arkadaşlar. Bu arada kanala e, haftada üç video civarı video yüklemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar böyle oyunda gizli yerler var. Hepsine gitmeyeceğim ama. Mesela bir tanesi şurada, hemen göstereyim. Buradan gidince arkadaşlar şurada bir dev var, onu sonra öldürürüm. Şu an yani elimizde hiçbir silah yok. Zaten silah varken de öldürmek çok zor ama o boss diyelim yani boss. Ya böyle ufak tefek gizli yerleri var oyunun. Ben onları izlediğim videodan biliyorum. Ya zaten sadece ilk kısımlarını biliyorum, ilerisini bilmiyorum. Şuraya hemen oyunkopat yazalım. O olmadı. Yes. Arkadaşlar trailerları geçiyorum çünkü oyun trailerlar diyorum ya. <laughs> Böyle cutscene'leri geçiyorum çünkü oyun şey değil. Yani böyle hikayesiyle öne çıkan bir oyun değil. Daha çok zorluğuyla öne çıkan bir oyun. Arkadaşlar büyücülerin diğer karakterlere göre biraz daha basit olduğunu söylediler ama şu yakın dövüş karakterleriyle oynamak çok daha keyiflidir diye düşünüyorum. Ama hangisini seçeceğim bilmiyorum. Swordsman. Bu güzel aslında ama bir de kalkanımız olsa fena olmaz. Warrior mu seçelim klasik?
Knight biraz daha kuvvetli gibi. Knight seçelim arkadaşlar. Gift hediye Dark Souls birden çoğunuz biliyorsunuzdur bu hediyeyi. İki oynayanlar da biliyordur zaten. Human Effigy bu oyunda biraz daha zor bulunuyormuş. O yüzden onu seçtim. Arkadaşlar böyle şuraları da göstereyim de cinsiyet seçebiliyorsunuz. Ve vücudun şeklini seçebiliyorsunuz. Ben fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Kalsın olsun arkadaşımız. Direkt seçeceğim arkadaşlar. Hair color, color seçelim mesela. Biraz eğlenceli bir şey mi olsun, gerçekçi mi olsun? Ya, şöyle pembe seçsek mesela Dark Souls'un o karanlık dünyasına uymaz arkadaşlar açıkçası. Buradan da gayet detaylı bir karakter oluşturma ekranı var yani. Yes diyelim ve oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bu arada F P S zaman zaman düşüyor oyunda, kasma sorunları da olabilir. Arkadaşlar bu gizli yerlerden bir tanesi mesela şu üstte bir item çıkıyordu. Human Effigy neydi tam hatırlamıyorum ama. Evet, Human Effigy. Arkadaşlar şu kadını şimdi öldürürsek, böyle bir saniye kalkan alalım elimize. Aslında bu karakter için kalkan kullanmak ne kadar doğru bilmiyorum ama Knight'la yani. Kalkan önemli bir şey arkadaşlar. Özellikle aniden okçularla karşılaşabilirsiniz. Dark Souls öyle bir oyun. Yo, yanlış yere çıktık. Arkadaşlar oyunda yani hatalarımı yorum olarak yaparsanız, mesela sadece benim hatalarım da değil, ses kalitesi kötü, ses şöyle olsun veya görüntü kalitesi kötü, şu şurada hata yaptım, şu kötü, şunu düzelt falan, bu tarz yorumlar yaparsanız ya eleştir eleştirin beni arkadaşlar. Yani ilk videom sonuçta illaki hatalar yapacağım, belki de çok büyük hatalar yapacağım. Berbat bir video olacak belki de. Ya eleştirirseniz çok mutlu olurum açıkçası. İyi ve kötü yorumlarınızı bekliyorum, hiç fark etmez. Hemen odaklayalım. Hemen iki vuruşta hallettik arkadaşlar. Bu Knight biraz daha güçlüymüş sanırım. Ben bir Warrior denedim ama sanırım onda iki vuruştan çok daha fazla vurmamız gerekiyordu. Şöyle üçgene basıp, yani ben şu an gamepad'le oynuyorum ama bilgisayarda oynamama rağmen üçgene basıp iki elimizle kılıcı tutunca daha kuvvetli vuruyor aslında. Böyle tek vuruşta alabilir mi? Sanmıyorum aslında, Dark Souls pek bir fark olmaz diye düşünüyorum yani.
Dark Souls zor bir oyun sonuçta, o kadar basit olamaz. Hemen arkadan bunu tek vuruşta aldık. Arkadan stealth bir saldırı yaptığımız için. Ben bir daha vurdum ama acemiliğime verin onu da. Şurada bir item var. Dagger diye bir item. Şu eleman bizi görmeden hemen bir bakalım. Neyse sonra bakarız arkadaşlar. Şimdi onu bulmakla uğraşmayacağım. Hepsi sınıf sınıf ayrıldığı için. Gördüğünüz gibi kalkanın önemi bu arkadaşlar. Her an bir okçu abi size okuyla saldırabiliyor. Şu an oyun kolay gibi geliyor size arkadaşlar. Biliyorum çatır çutur kestik elemanlar ama ya bunlar çerez arkadaşlar oyunda. O kadar zor şeyler var ki biz nasıl bunları çatır çutur kesiyorsak, özellikle oyunda çok sağlam bosslar var. Onlar da bizi tek vuruşla kesebiliyor. Yani oyunda mantık aslında çoğu boss'ta mantık. Hiç atak yemeden boss'u alt etmemiz. Yani yoksa atak yiyince direkt ölüyoruz arkadaşlar. Mantık bu aslında oyunda. Bu da çok zor olabiliyor. Oyundaki bir hareket göstereceğim birazdan size bilmeyenleriniz için. Burada göstermem biraz tehlikeli ama. Şuradan hemen şunu indirelim. Niye indiriyoruz bilmiyorum ama. Aslında şuraya Smot isimli, bu arada yanlış tuşa basıp Life Gem kullandım. Şuraya Smot'lu bir ismi olan item bırakınca bize rastgele güzel bir item veriyor ama ben o item'ın nereden çıktığını bilmiyorum. Yani bu hani gizli yerler gösterdim ya. Öyle bir gizli yerden çıkıyormuş arkadaşlar. Şurada da bir item var. Bu da ruh veriyor bize fazladan. Hemen şuradan gireyim. Devam. Dediğim gibi bosslar çok zor yani tek vuruşta da öldürebiliyor. Bu şu an ben e, yuvarlak tuşu diyeyim. B tuşu Xbox controller olduğu için elimdeki. Şöyle yuvarlak tuşuna basıp sağa sola da yapabilirsiniz bu hareketi. Vuruşlardan kaçabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bosslarda çok kullanacağız bunu. Aslında bunlar da çok kuvvetsiz yaratıklar değil ama ya vuruşları engellediğimiz için gördüğünüz gibi vurunca gerçekten canım bayağı bindiriyor ama onun vurmasına vakit bırakmadan eğer öldürürsek hiçbir sıkıntı olmuyor. Buradaki canavarlar da yaratıklar da, canavarlar nedir ya? <laughs> Basit olduğu için şuradan atlamamız gerekiyor arkadaşlar. Olmadı, koşamadım. Basit olduğu için Henüz onlar bize vurmadan, staminamız bitmeden iki vuruşta öldürüyoruz. Pek sıkıntı olmuyor. Buradan da bir item aldık. Gördüğünüz gibi şurada bir merdiven var. Onu ilk gördüğümde o gizli yerlerden birisi sanmıştım orayı. Aslında öyle sayılır. Doğru. Evet, ben unuttum. Gizli yerlerden bir gerçekler gerçekten sandım değil. Arkadaşlar ben ilk oynadığımda dediğim gibi denemek için bir süre oynadım. Böyle geliyorsunuz, bunlar varmış ha, hiç bok yokmuş deyip çıkabiliyorsunuz. Ama şöyle arkadaşlar, aşağıya inildiğini göreceksiniz. Burada daha fazla yaratık görüp gördüğünüz gibi tek hamlede öldürdüm diyecektim, öldürememişim. Hemen şu arkadaştan kaçalım. Buradan ekstra canavarlar, yaratıklar kesip item alabiliyorsunuz. Şurada da bir item vardı sanırım. Öyle hatırlıyorum yani. Evet. Buraya ilk, doğrusu ilk defa giriyorum. İzlediğim videodan gördüm. Aslında <laughs> hiç tahmin bile edememiştim burayı yani. Gördüğünüz gibi ana şurası, yani ana biraz önce geldiğimiz yer, indirdiğimiz merdiven falan. Göstermek için şuraya da gideyim. Sanıyorum bir şey yok ama ben ya da ben anlayamamışımdır. Biraz sonra gireceğimiz yer burası zaten. Buranın bir numarası yok. O düşüyorduk neredeyse aşağı. Aşağı düşünce de direkt ölüyorsunuz. Ben bir life gem kullansam mı kullanmasam mı bilmiyorum. Aslında tehlikeli şu an böyle bu canda gezmem ama biraz daha tasarruf edeyim. Gördüğünüz gibi oktan da bu şekilde Allah odaklanacağız diye yine kaçtık oktan ve kafasını kırdık. Arkadaşlar şuradan atlamadan önce life gem kullanacağım çünkü atladığınızda zaten canınız çok fazla azalıyor. Ya ölmek üzere oluyorsunuz. Muhtemelen ben öleceğim buraya atlayınca ama. Çünkü yukarıdan da bir arkadaş okla sizi öldürmeye çalışacak aşağıdakiyle siz savaşırken. Bu sorun oluyor. Şu an atlasam mı atlamasam mı kararsızım ama biraz cesur olmak lazım. Her ne kadar oyunumuz Dark Souls olsa da. Şu an gördüğünüz gibi canım bitmek üzere. Okçu arkadaş beni vurmaya çalışıyor. Ben direkt hızlı hızlı çıkayım şuradan.
Evet arkadaşlar. Ölmedik. <laughs> Öleceğimizi düşünüyordum gerçekten. Öleceğiz diye tahmin ediyordum. Güzel ölmememiz. Hemen bu arkadaşı da indirelim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi büyük bir yaratık var. Bunu kesince size bin soul veriyor. Yani bu kadar şimdiye kadar kestiğimiz yaratıkların hepsini bir, bir arada getirseniz bu yaratık kadar güçlü değil de zaten verdiği soul'dan da belli, belli. O kadar yaratık kestik, beş yüz elli soul var şu an. Ama şu büyük yaratığı kestiğinizde yaklaşık bin soul veriyor, ruh veriyor yani. Onu büyücüyle kesmek kolay. Ama uzaktan vura vura yani. Büyücüyle çoğunu kesmek kolay. Ben kısmi olarak oynadım ama büyücüyle gerçekten kolay bir karakter. Ama illaki ileride onun da farklı zorluklar çıkaracağını düşünüyorum. Bu arada burada da bir yaratık daha var. Siz bunu görmeden direkt öbür yaratığa ilerlerseniz arkadan gelip sizi tost ediyorlar. Ben bunu aslında normal şartlarda öldüremem arkadaşlar. Ama oyunun yine bir güzelliği var. İkisinde de olmuyor ama en azından birisinde olacak. Şu an peşimde gördüğünüz gibi. Şurada kütüğe çıkartabilirsem bu arkadaşı. Bu arkadaş dengesini kaybedip düşecek ama çıkartamadım. Biraz üstüne gideyim. Gelsene lan. Lan gel. Arkadaşlar şu an büyük riske girdim ama. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Çok zor arkadaşlar ya. Of, aniden döndü hıyar. O bünyeyle nasıl dönüyorsun lan öyle? Neyse arkadaşlar, daha fazla uğraşmayacağım bununla. Çünkü birden gelip bir tane vursa geberip gideceğiz. Değmez yani. Bin ruh için. İlla ki şuradan bir yerden çıkartırız bin ruh. İlerleyelim arkadaşlar. Ben oyunu buradan bir süre sonrasına kadar izledim. Bir sır daha var. Oradan güzel itemlar alacağız. O itemları aldıktan sonra tamamen oyun keşfetmeye bağlı olacak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani o kadar güzel bir yer ki burası. Majula denen şehir. Ben de ilk defa geliyorum oyun oynarken. Ben o arkadaşları öldürüp bırakmıştım. Denemek için girdiğimde. Yani oynarken ilk defa geliyorum ama izledim burayı. Dediğim videoda bir kısmını. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir tane arkadaş ölmüş. Yani şu an nasıl göstereyim ama parlıyor şu an karşıda. Kayaların orada. Item var orada. O item'ı almak için şuradan atlıyoruz arkadaşlar. Başardım. Buna dediğim gibi izlediğim videoda gördüm. Şurada bir item daha var. Bu item bize asa ve bir tane topuz veriyor. Bu topuz elimizdeki kılıçtan çok daha güçlü ama bizim gücümüz onu kullanmaya yetmiyor arkadaşlar sanırım. Bu arkadaştan da yanlış hatırlamıyorsam, evet, binoculars diyor. Bir dürbün çıkıyor. Ha, şuradan dikkatlice düşmeden ilerleyip buradan atlıyoruz. Normalde item buradan gözüküyor, itemlar. İnsanlar buradan zıplayıp oraya çıkmaya çalışıyor ama bunun mümkünatı yok yani, ölüyorlar. Arkadaşlar bu arada size bonfire'lardan bahsetmeyi unuttum. Bunlar checkpoint gibi bir şey. Bu bonfire'a gidip dinlendiğinizde, bakın rest bonfire diyorum. Dinlendiğinizde hem canınız artıyor, hem silahların altında silahların kalkanların gördüğünüz gibi barlar var. Bunlar dayanıklılığını gösteriyor. Onlar tekrar yükseliyor. Bu ablayla konuşalım. Bize can yükselten bir item verecek.
Are you, or
Verdi. Hızlı geçtiğim için ismini göremedim.
go on and sing?
Arkadaşlar bonfire'lardan biraz daha bahsedeyim. Dediğim gibi checkpoint öldüğünüzde burada doğuyorsunuz. Açtığınız en son bonfire'da doğuyorsunuz. Bu arada Light a torch deyip buradan torch da yakabiliyorsunuz. Torchlar açıkçası şimdilik bir işimize yaramıyor. İleride de karanlık zindanlara girdiğimizde en azından önümüzü aydınlatmak için düşünülmüş bir şey. Arkadaşlar oyunlarda böyle bir sürü N P C var. Bu N P C ile konuşup şu an bir tane neye kaydolacağız bilmiyorum ama bir şeye kaydolacağız.
Do and that's there are e if that do you do you e wait I see.
Oraya kaydolduğumuz için de bize güzel bir yüzük verecek. Oh no dedim yanlışlıkla. Neyse halledeceğim.
I will do you.
Enter diyorum. Yes. Kaydolduk gördüğünüz gibi. Bir gruba sanırım. Ne, klan mıdır, grup mudur, ne diyeyim artık.
May you find peace on your
Bize güzel bir yüzük verdi. Yüzük ne işe yarıyormuş? Bir şeyleri arttırıyor işte arkadaşlar. Sonra bir şey daha göstereceğim. Bu arkadaşlar bizim şu an işimiz bitti. Buna vurup öldürürsek arkadaşlar canı yarıya indiğinde o da bize saldıracak ama gerçekten bir boss kadar güçlü diyebiliriz. O boss kadar olmasa da normal yaratıklardan güçlü yani.
Have you come unhinged?
Allah. Ve koşabiliyor bize doğru. Bizim gibi aynı. Of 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 of. Arkadaşlar öleceğim sanırım.
What could possibly come of this?
Tam can iksiri içerken. Arkadaşlar gerçekten zor. Bu arkadaşın bir yüzüğü var arkadaşlar. Sırf o yüzüğü almak için saldırdım ama gerçekten zorlanacağız. Allah, ölmek üzereyim. Arkadaşlar kaçıyorum. Life gem kullanacağım. Yapacak bir şey yok. Ama güzel bir yüzüğü var arkadaşın. O da life basmış. Of, fena dayak yedik yedik amcadan ya. Arkadaşlar ben daha fazla <laughs> bunu öldürebileceğimi sanmıyorum. Allah. Dinlenemedik de ya. Dinlenince abi yerine geçecekti ama. Of of of. Ölmek üzereyiz. Ölmek üzereyiz. Ölmek istemiyorum. Rest of be. Kurtulduk. Canımız da doldu. Amca da yerine gitti ama dikkat edin, siz böyle yaparsanız. Bakın sizi gördüğü an size doğru gelmeye başlıyor. Yaklaşır yine amca. Ben direkt yoluma devam edeyim arkadaşlar. Şunları kırıp şuradaki item'ı alayım. İşte life gem güzel. Çık abi.
Burada da bir item var arkadaşlar. Homeward Bone. Bu sanırım bir deneyelim hemen. Şurada yine böyle bir yere girip bir item alabiliyoruz arkadaşlar buradan. Gördüğünüz gibi saçma sapan Champion tablet diyor ama neye işe yaradığını bilmiyorum. Arkadaşlar şu Homeward dediği şey, düşündüğüm şeyse bizi bonfire noktasına, checkpoint noktasına yani ışınlıyor. Bir deneyeyim arkadaşlar. Olursa da zaten videoyu bitiririm orada. Yes. Bu arada ben <laughs> döndürdüm öyle. Oyun kendisi döndürmedi. Evet arkadaşlar, bizi bonfire noktasına ışınladı ve bu güzel abla da bonfire noktasına ne dersin? Talk demeyeceğim. Arkadaşlar e, ilk bölümü burada bitirelim isterseniz. İkinci bölümde yakın bir sürede gelecek. Yükleyeceğim. Yani arkadaşlar dediğim gibi yorum atarsanız yaptığım hataları ve sorunları yorum atarsanız ben düzeltmeye çalışacağım. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hepinize tek tek cevap vereceğim ki bu video kaç kişi izler, <laughs> on kişi mi, yirmi kişi mi veya yorum gelir mi emin değilim, bilmiyorum ama umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ben devam edeceğim video çekmeye. Yani ne kadar az kişi de takip etse en azından birileri beni beğenerek izlediğini düşündüğüm anda yani benim için bitmiştir. Her türlü devam edeceğim. Umarım videoyu da beğenirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diyorum. Görüşürüz.